Yeni yetenekler keşfetmek ve en uygun adayları bulmak için personel noktasına kayıt olmak çok kolay. Hemen web sitemize giriş yapın ve ideal adaylara ulaşın. Ana sayfamızda yer alan işveren girişi butonuna tıklayarak kayıt olma sürecinizi başlatabilirsiniz. Eğer daha önce kayıt olduysanız telefon numaranız ve şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Henüz kayıt olmadıysanız kayıt ol butonuna tıklayarak yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Kayıt sürecine başlamak için işveren kayıt formunu eksiksiz ve doğru bilgilerle doldurmanız gerekiyor. Formu doldurduktan sonra kaydol butonuna tıklayarak kayıt işleminizi tamamlayın. Kayıt işleminizden sonra güvenliğinizi sağlamak için telefonunuza bir doğrulama kodu gönderilecektir. Bu kodu doğrulama ekranında ilgili alana girin. Gizlilik politikasını okuyup onayladıktan sonra doğrula butonuna tıklayın. Hesabınız oluşturulduktan sonra şirket profilinize giderek bilgilerinizi eksiksiz doldurun. Bu ilk aşamada sizi daha iyi tanımamıza yardımcı olacak ve ihtiyaçlarınıza en uygun adayları bulmamızı kolaylaştıracaktır. Sol taraftaki menüden personel talebi sayfasına tıklayın. Yeni bir talep oluşturmak için yeni ekle butonuna tıklayın ve genel profil sayfasını doldurun. Bu adım iş arayanlar arasındaki en uygun eşleşmeyi yapmamıza olanak tanır. Personel noktası ile doğru yetenekleri keşfedin, şirketinizi bir adım ileri taşıyacak adayları bulun. Hemen kaydolun ve iş gücünüzü güçlendirin.